Yine İstanbul'dayız. Büyükçekmece'de evden kaçan bir maymun efendim. Herkesi peşine takıp ortalığı da birbirine kattı aslında. Peşindekileri köşe bucak koşturdu Çaki, ismi Çaki. Uzun uğraşlar sonucunda da yakalandı. Ancak götürüldüğü barınakta veteriner hekimi ısırdı ve yeniden firar etti.
Ne, nereden gelmiş o?
Geçenki maymun olmasın o? Aa bak orada. Ben diyorum ki kediyi niye kovalıyorlar? <laughs> Ay bak orada gidiyor.
Aa gördüm gördüm. Ha, gördüm ama.
Bak bak. Ay o da korktu.
Çaki yaşadığı evden kaçtı, onu gören herkes yakalamak için peşine düştü.
Bak geldi buraya geldi.
Büyükçekmece sokaklarında maymun alarmı verildi. Sahibinden kaçan Çaki isimli maymunun sokaklarda dolaştığını görenler hemen gönüllü avcı oldu.
Nereden kaçmış bu? Sahibi. Öyle mi?
Fakat firari maymunun kolay pes etmeye niyeti yoktu. Peşindeki gönüllü avcıları oradan oraya koşturdu. Mağazanın önünde üç kişinin kıstırdığı Çaki ani bir hamleyle beton zeminin üstüne çıkıp yine ellerinden kurtulmayı başardı. Çaki tüm çabalara rağmen kaçmayı başardı ama onun bu firarı uzun sürmedi.
Burada normal burada gezdiriyordu. Hemen maymunu alıp götürmüşler. Yani evlatları kadar sevdikleri bir hayvan. Belgeleri de var. Üzüldük şu an.
Belediye ekipleri tarafından yakalanan Çaki barınağa götürüldü. Ama orada da rahat durmadı. Veteriner hekimi ısırıp tekrar kaçmayı başardı.